Önerge üzerinde söz isteyen Eskişehir Milletvekili Sayın Utku Çakırözer. Buyurunuz Sayın Çakırözer.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Afganistan'da A F P foto muhabiri Bülent Kılıç'a Taliban tarafından yapılan saldırıyı kınıyorum. Kendisine meclisimizden geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum. Bu kürsüden zaman zaman Eskişehir'imizin sorunlarını, hemşehrilerimizin bizden beklentilerini sizlerle paylaşıyorum. İki gün sonra AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan şehrimizi ziyaret edeceği için bugün bir kez daha söz aldım. Ola ki unutmuşlardır diye bugüne kadar verdikleri sözleri hatırlatmak için. Buradan Eskişehir'e, Bursa'ya, Balıkesir'e giderken hepimiz görüyoruz. Eskişehir'imizin bir çevre yoluna ihtiyacı var. Şehrin ortasından geçen Ankara-Eskişehir Karayolu trafik yükünü karşılamıyor. Bakanı, başbakanı, iktidar yöneticileri hep söz vermiş. Ama yatırım programına kaç lira koymuşsunuz bu, bu yolu yapmak için göstereyim. Şurada sadece bin lira. Bu yılın yatırım programı. Bakın seçim zamanı ne sözler verildi. Sarıcakaya yolu, Mihalıççık yolu, Alpu yolu bu yıl bitiriyoruz diye. Hani nerede o yollar? Milim milim ilerliyor göstermelik iş makineleri. Mihalıççık'ı bıraktık, Alpu'ya varması onlarca yıl alacak bu kaplumbağa hızıyla. Ya Seyit Gazi Afyon yolumuz, halkın arasında adı ölüm yolu. Son on bir yılda sekiz yüz on beş kaza oldu. bin üç yüz altmış iki yurttaşımız yaralandı, yirmi dokuz kişi ailesinden, sevdiklerinden koparıldı. En son bu yıl hayatlarını kaybeden Ferhat Kunak'ın, Hayri Aslangiray'ın ailelerinin feryadını bu iktidardan duyan bile yok. Planda, programda yolun adı dahi geçmiyor. Seyit Gazi'den devam edelim. Sağlık Bakanınız, milletvekiliniz belediye seçimi öncesi geldiler. Kırka'ya entegre hastane sözü verdiler. Nerede? Yerinde yerler esiyor. Hastane sözünü tutmadıkları gibi temelini törenle attıkları Kırka Kültür Merkezi'ni de yarım bırakıp kaçtılar. Niçin? Çünkü seçimi AK Parti kaybetti, C H P'nin Millet İttifakı'nın adayı kazandı. Böyle devlet yönetimi olur mu değerli arkadaşlarım? Başka, Han ilçemizde yıllardır emniyet lojmanı yok. Orada görev yapmakta olan yirmi beş personel her gün Afyon'a ya da Eskişehir'e yüz kilometre yol gidiyor geliyor. C H P'li başkan arsasını hazırladım diyor, kimse gidip lojmanı yapmıyor. Yazık değil mi bu polislere? İktidarın beceriksiz, saplantılı yönelimleri nedeniyle çıkmaza giren dış politika fiyaskolarının bedelini de maalesef yine Eskişehir sanayisi ödüyor. Kullanmayacağımızı bile bile S dört yüz füzelerini aldık, yeni nesil savaş uçağı projesinden haksız bir biçimde çıkarıldık. Bunun bedelini şimdi Eskişehirli ödüyor. on yıllık siparişi kesilen T E İ ve yaklaşık elli alt taşeron üreticimiz kara kara düşünüyor.
Uçakların motor bakımını yaparak milli bütçeye milyarlarca dolar kazandıracak hava ikmal fabrikamızın da eli boşta kaldı. Sayın Erdoğan bilsin ki savunma şirketlerimiz üretim hatlarını dolduracak siparişler bekliyor. Eskişehir'de yüz yıllık gururumuz Tülomsaş'ımız. Üretimi Eskişehir'de ama Ankara'ya bağlandı. İsmi TÜRASAŞ oldu. Niye? Sırf İstanbul Belediyesi'nden ayrılan bürokratlara ballı koltuk, ballı maaş verilsin diye. On yıllardır kullanımda olan üniversite havaalanımızın adını değiştirdiniz. Merhum Hasan Polatkan'ın ismini yaşatıyoruz artık. Ama havaalanı boş. Cumhurbaşkanının uçağı inecek o kadar. Kendi bayrağımız Türk Hava Yolları yıllardır tarifeli sefer koymuyor. Allah razı olsun Emirdağlı gurbetçilerimiz var da yaz aylarında charter seferleri yapılabiliyor. Ama Eskişehirliler oradan İzmir'e, Diyarbakır'a, Samsun'a, Brüksel'e uçmak istiyor. Değerli milletvekilleri, Ankara'daki beyler Eskişehir'in hakkını yiyor. Evet, resmen hakkımız yeniyor. Eskişehir sporumuzun altı milyon lirasını Spor Toto gasp ediyor. Bu nedenle transfer yapamayan Anadolu Yıldızımızın feryadını duyan yok. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültemizin yıllık yüz milyon lira bütçesine göz göre göre el kondu. Bu paralar Eskişehir'de kalırdı. Öğrenciye, hocaya, kitap yazımına harcanırdı. Şehrin ekonomisine aylık en az on milyon lira katkı sağlardı. Bu parayı da YÖK gasp etti. Bitmedi. Büyükşehir Belediye'mizin yirmi beş yıldır ihtiyaç sahibi yurttaşlarımıza sıcak yemek çıkardığı aşevine yurttaşlarımızın bağışlarından oluşan bir milyon altı yüz bin liralık hesabına Maliye Bakanlığı el koydu. Eskişehir'de kadınlar endişeli değerli arkadaşlarım. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkınca bizi kim nasıl koruyacak diye soruyorlar. İşte Öznur Sazlar, kendisini on altı yerinden bıçaklayan saldırgan iki yıl yattı, tahliye edildi. Ayşe Tuğba Arslan'ı satırla öldüren katiline ceza indirimi verildi. Eskişehir'de çiftçimiz dertli. Muttalip'te, Fevzi Çakmak'ta, Cumhuriyet'te, Osmaniye'de kullanmadıkları suya
Buyurunuz.
Muttalip'te, Fevzi Çakmak'ta, Cumhuriyet'te, Osmaniye'de kullanmadıkları suya bile para ödetiliyor çiftçilere. Alpu, Bozan, Çardakbaşı, Yeşildon'a verimli Alpu Ovamız tren raylarına kurban gitmesin diyor çiftçiler. yirmi bir ilde tohum desteği verdiniz, Eskişehir çiftçisi kapsam dışı. İPARD desteklerinde Eskişehir yine yok. Binlerce Eskişehirli kentsel dönüşüm projelerini bekliyor. Gündoğdu'da, Karapınar'da, Küçük Sanayi Sitesi'nde Yetki Çevre Bakanlığı'nda, TOKİ'de adım atılmıyor. Belediyelerimize de adım attırılmıyor. Değerli milletvekilleri, daha sayabilirim. Eskişehir'imizin derdi çok. Eskişehir'imiz üvey evlat muamelesi görüyor. Ama iki gün sonra Erdoğan Eskişehir'imize gelecek. Hoş gelsin. Ama artık sözler, müjdeler vermesin. Çünkü Eskişehirliler kanmıyor, inanmıyor. Çok az kaldı. Allah'ın izniyle ve milletimizin iradesiyle Millet İttifakı olarak biz Eskişehir'imizin de Türkiye'mizin de sorunlarını birer birer çözeceğiz.